Senin nikah masasında terk ettiğin kardeşime kafayı takmış oğlum bu adam. Şimdi karayla gidiyor. Sen ardından böyle bakıyor musun?
Beş yıllık şirketin bana verdiği bütün kartları iptal ettirmiş.
Tam bir intikam meleği ya.
Bakayım yüzüğüne. Büyükmüş.
Babanın katiliyle mi evleneceksin değil mi aç kalacağım diye? Ben bakarım sana.
Beş parasız bir kaçaksın sen. Nasıl bakacaksın?
Ya biz ölürsek?
Ölmeyiz Gülayşe. Dayanırız.
Demek acın dayanacak kadar ha?
Babamı öldürdüğünü itiraf ettiği kaydı silmemi mi istiyorsun? Olmaz. Olmaz, bu seni temize çıkaracak.
Hüma bak, vallahi bak ben temize çıkmak istemiyorum.
Var.
Senin bu oğlunla sayende nikah masasında terk edilen gelinim var ya, ikisi de birbirinden deli ha. Hastasıyım manyakların.
Ateş kuşlarının bal yerinden sürecek.